Merhaba, ben Seda. Dün başladığım eşimin hastalık sürecine dair hikayeyi bugün anlatmaya devam ediyorum. Lenfoma teşhisi konuldu, evet, ama aslında bu cümle bizim yaşadıklarımızın <clears throat> yalnızca son noktasıydı. Asıl zorluk o noktaya gelene kadar yaşanan belirsizlik, korku ve yalnızlıkta gizliydi. Her şey eşimin boynunda fark ettiği şişliklerle başladı. Başta önemsemedik, baktık geçmeyince bir kulak burun boğaz uzmanına gittik, antibiyotik verdi. Geçmedi. Başka bir doktora gittik, yine ilaçlar, yine sonuç yok. Üçüncü kulak burun boğaz uzmanı bu durumun artık araştırılması gerektiğini söyledi ve bizi hematolojiye yönlendirdi. O an tuhaf bir şekilde rahatlık hissettim. Onkoloji dememişti ya, ciddi bir şey değildir diye düşündüm. Meğer ne kadar da yanılıyormuşum. O zamanlar hematolojinin bazı kanser türleriyle de ilgilendiğini bilmiyordum. Çok geçmeden öğrendim. İşte tam o noktada akademisyen kimliğim devreye girdi. Bilgiye sarıldım. Tıbbi makaleler, vaka sunumları, klinik araştırmalar. Ne bulduysam okudum. Sanki ne kadar çok şey bilirsem o kadar korunabilecektik. Ama insan ne kadar okursa okusun sevdiği birinin hastalığı karşısında aslında ne kadar çaresiz olduğunu da öğreniyor. Tüm bunlar olurken eşimle açık açık konuşmak da zordu. O da bir şeylerin ters gittiğini hissediyordu ama isim koymak istemiyordu. Ben de onun korkularını büyütmemek için sustum. Ama kendi içimde sessiz bir panik yaşıyordum. Devlet hastanesine gitmedik. Sürecin yavaş ilerleyeceğinden korktuk. Özel bir üniversite hastanesinden randevu aldık. Hızlı ilerlemek istiyorduk ama ne yazık ki bu süreç sandığımız kadar hızlı ve konforlu olmadı. Üç ayrı lenf bezinden sırasıyla biyopsi alındı. Her biri ayrı bir prosedür, ayrı bir bekleyiş, ayrı bir stres demekti. Patoloji sonuçlarının açıklanacağı günlerde saatlerce hastanenin laboratuvar sistemini yeniledim. Her satır, her kelime hayatımızı değiştirecek gibiydi. Zaman bir türlü geçmiyordu. Üstelik bu süreç sadece psikolojik değil, aynı zamanda maddi olarak da çok yıpratıcıydı. Her işlem için ayrı ücret, her prosedür için yeni bir ödeme ve sadece bir hematoloji doktorunun bulunduğu hastanede randevusuz hasta kabul sistemi. Sabah gidip akşama kadar beklemek, belirsizliklerle dolu saatler geçirmek gerçekten çok zorlayıcıydı. Ve sonunda teşhis kondu. Periferik T hücreli lenfoma. Lenfomanın onlarca alt türü olduğunu bilmiyordum. Araştırmaya başladım. Bazıları daha hafif, bazıları daha agresifti. Ama genel olarak lenfoma tedavi edilebilir bir kanser türüdür cümlesi her yerde yazıyordu. Bu bilgiye sıkı sıkıya tutundum. İçimde küçük de olsa bir umut belirdi.
Ardından kemik iliği biyopsisi yapıldı. O da haftalar süren bir bekleyiş gerektirdi ama bu kez iyi bir haber geldi. Kanser iliğe yayılmamıştı. O an uzun zaman sonra ilk kez biraz rahatladım. Fakat başka bir sorun vardı. Doktorumuza ulaşamıyorduk. Raporlar çıkmıştı ama bir türlü görüşme sağlayamıyorduk. Hastaneye 3 kez gittik. Ya yerinde yoktu ya da hasta kabul etmiyordu. Sonunda eşimle birlikte karar verdik. Bu hastanede tedavi sürecini sürdüremeyeceğiz. Hem ruhsal olarak hem de maddi olarak artık bunu kaldıramıyorduk. Haziran ayı başıydı. Her şey çok yeniydi. Eşim yorgundu, ben de yorgundum ama yeniden başladık. Yeni bir hastane, yeni bir doktor aramaya koyulduk. Yeni bir süreç, yeni bir belirsizlik ama aynı zamanda yeni bir umut. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Bu süreci anlatmak kolay değil ama belki bir kişi bile yalnız değilim derse bu anlatı amacına ulaşmış olur. Siz de benzer bir şey yaşadıysanız ya da şu anda yaşıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz sadece bir emoji bile bırakabilirsiniz. Yalnız olmadığımızı bilmek bazen en büyük güçtür. Kanalıma abone olursanız bu yolculuğu birlikte sürdürebiliriz. Bir sonraki videoda şu soruların peşinden gideceğim. Devlet hastanesinde tedavi süreci özelden ne kadar farklıydı? Doktor seçerken neye dikkat ettik? İlk kemoterapi günü nasıldı ve bu süreçte moralimizi nasıl koruduk? Bu sorulara içten, doğrudan ve yaşanmış bir hikayenin içinden cevap vereceğim. Bu yolculuğu birlikte sürdürmek isterseniz takipte kalın. Çünkü her hikaye paylaştıkça iyileşir. Görüşmek üzere.